3 Oyuncu herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün size Wolfenstein'i çekeceğim. Normalde biz sağ üst köşeye yüzümüzü koyuyorduk oyun oynarken daha iyi gözüksün diye. Sonradan Mert'le falan tartıştık. Sağ üst köşeye yüzümüzü koymamayı kararlaştırdık. Böyle daha iyi olur diye düşündük. Ama Outlast oynamayı düşünüyoruz ve hatta Evil Within ikisinden birisi. Onlar da koyacağız muhtemelen. Bir de Emrecan'ın videolarını da koyacağız. Çünkü çocuk komik komik şeyler yapıyor. Ve başlayalım. En son burada kalmıştık işte, tırmanmaya çalışıyorduk. Geber Nazi pisliği. Sen de geber. Mermi de tam bitecek zaman buldu. Ben sizi öldürmeden gitmem buradan. Geber. Siktir. Kaç. Amına koyayım, oradaki makinalı tüfek mi? Şüş. Geber pislik. Bir tane mermim kaldı lan. <laughs> Ha, mermim bitti. Ha, bu da varmış, dur. Bekle bekle, siktim belanı. Vaa, öl bakayım. Yalnız şu grafiğe bak ya. Siktir lan, adam vuruldu lan. Sikeceğim sizi, bekle oraya geleceğim. Geliyorum geliyorum geliyorum. Sikeceğim ebenize. Kim sıktı lan ona? Öldürdün mü? Biliyorum gelemeyeceksin. Öldün mü lan? Hayır.
Another kid you murdered, General.
Hadi bay bay. Allah rahmet eylesin.
One of us is gonna die today.
Yok lan, yanlış söyledik değil mi Emre? Ho, ikiliye bayılırım.
Great work, Blazko. The door's coming up. We're going inside. Keep heading up towards the top floors. We'll meet you there.
<laughs> Anan! Tövbe tövbe. Birdenbire önümüze çıktı lan şerefsiz. Bir hala sesi geliyor bunun. Ana! Bu da abin mi lan senin? Önüme çıkmayacaktın, sen çıkmayacaktın. Sen hiç çıkmayacaktın. Sen çıkma bile oğlum. Sen çıkman suçu. Sen orada dur. Ha siktir. Yemek.
Siktim belanı. Hua. Aa, ölmüş lan. Buradan girdi çıktık değil mi? Buradan Aa. Bu arada susturucu koymayı buldum, internetten araştırdım. C'ye basınca susturucu koyuyormuşsun. Seni anan! Lan dur, ben oyunu görmedim. Aa can. Şuna bak lan. Aa, E işareti çıktı. Aa. Bir daha çıksın. Ha, bu ne? Gizli geçit falan mı? Aha. Resmi merak ettim. Aa, bu piç. Piç. Vay be. Bunlar. O adamlar burada. Başka başka bir sürüler. Siktim seni liseli. Ah. Lan telefonla konuşuyordu. Ya bir şey olduğunu fark ederlerse ne saçma bir şey lan bu. Aynen aynen. Şok önemli. Geber. Sen de öl. Başka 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 başka. Çiçeğin. Adam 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 istiyorum. Adam istiyorum.
Captain Blazkowicz, we are closing in on what appears to be a courtyard.
Şimdi aa şuraya. Burada bir şey. Ha can. Oho, doydum bile lan. Oha. Asiktir, her taraftan ateş ediyorlar. Başka yok.
Blazko, we're pinned down in the courtyard. Quiet, you're empty, you dust you. Reload for fuck's sake. Yes, sir. Oh, we'll be having a nice nap.
Oo, hadi hadi, aferin aferin, götür götür götür. Aferin, iyi ki bana yardım ettiniz, çok sağ olun. Almayacağım lan. Aa, can. Neredeydi hocam? Burada. Lan ben can almak istiyorum. Siktir git, seni istemiyorum daha. Ver. Başka bir yerde. Aha. Şunu alalım o zaman. Haydi çıkar şunu. Hadi. Çok ağır lan bu. Savaş mı var lan orada? Oho, yan tarafta bir tane daha makinalı tüfek var. Siktim belanızı. Ya hadi gelin. Nereye sıkıyorlar lan bunlar? Bana sıkmıyorlar. Ha lan, bizim adamlar oradaymış. İşte bir insan ilk defa anlayınca böyle oluyor. Gelin ulan, teker teker gelin. Piç. Sen de gel piç. Başka? Oğlum siz daha yeni öldürdüm lan ben sizi. Geber. Aa, ödül de aldık, ne? Bullet fruit mi yani, ne boksa anlamadım. Ya da piç. Önüme çıkın lan, neredesiniz? Başka başka başka. Sen niye ölmedin ya? Al, senin için 10 kere tararım orayı. Koş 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 koş. Buradan çıkılıyor mu? Hayır.
Troop transport. More dead kids. Seen this too many times.
Çek beni. Lan buradayım.
Can't move this beam from our position. We're trapped up here, Blazkowicz. See if you can remove this beam from your position.
Çeksene beni. Çek lan.
Sir, maybe you can use this to pry it loose.
Aferin.
Come on, lads.
Hadi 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 hadi. Ne yapacağız lan biz? Lan üzerimize çökecek. Yapma lan. Oha, zekana hayran kaldım. O seni çekseydi bir şey olmazdı biliyorsun değil mi? Neyse.
Yeah, what, you ain't got churches in England?
Şimdi atlayacağız mı?
You ain't got no priests there?
Tamam.
Yeah. Well, the Nazis sort of bombing them at the moment, so it's a bit of a problem.
Bu uçağa bayıldım biliyor musunuz?
Head wound! Blondie, you're up!
Aha, sıra bizde.
Come along, Blazkowicz!
Blazkowicz. Oley! Lan lan lan, tut bizi lan, tut. Bak bu sahnede aklıma Kaptan Price geldi ha. Adam bizim ne kadar canımızı kurtardı. Az siktir. Adam cünüp cünüp savaşa geliyor. Sonra böyle oluyor işte.
Nerede? Oha, neredeyiz lan biz?
My feet are broken.
Lan bunlar ölü.
What is this place?
Lan bunlar ne? Oha. Emrecan şunlara bak. Yahudi mi lan bunlar?
There's ashes down here. There's a lot of ashes down here.
That's broken. Hey, Wyatt, see if you can find a way to open that door. Move it.
Oha.
See this pipework coming from that control box over there?
Ne?
What is it?
Hayır bak gel bak bunlara bak.
Imagine it's some kind of room-sized incinerator.
Bak. Pencere.
What'd you just fucking do?
I'm sorry, I
Lan ne yapacağız?
So you get the goddamn incinerator.
Lan bir şey yapmamız lazım.
Turn it off! Turn those dials!
Lan buna artıyor değil mi?
Wait, shit! Let's try this one.
Açın lan pencereyi. Aç orayı, aç aç aç. Siktir anahtar.
We're all screwed. I'm sorry, I'm so sorry.
Anahtar nerede?
There's a keyhole. Blazkowicz, find the key!
Lan çabuk. Lan yanacağız. Kalkana ihtiyacım yok benim şu an. Lan cana da ihtiyacım. Siktir yanacağız. Anahtar. Al lan çabuk. Lan çabuk. Lan yanıyoruz. Hadi. Adam orada kaldı. Lan koş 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 koş. Koş lan koş. Niye koşmuyor lan bu? Adam öldü. Aha yaşıyor. Aferin lan sana.
Hey, you bastard!
Shit.
What's all this then? Blazkowicz, sir, you ever seen...
Ananız. O ne lan? Lan şuna bakın Emre. Oha. Lan gelme yaklaşma sikerim be lan. Ananı sikerim seni. Seni üreteni de bacını da sülaleni de lan mermi de tam bitecek zamanı buldu. Yaklaşma ayıp feriştahını sikerim seni. Ha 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 ha. Geber. Bu kadar mıydı lan? Biz bu oyunu ne yaptık? Bu zorluktan emin miyiz? Beni hiç kesmiyor çünkü bunun zorluğu.
Everybody's still breathing?
The incinerators are off.
Any way to get that door open? I rather fancied leaving the monster up.
I won't open it.
Aç lan kapıyı.
Hold on. I can hear someone out there. Someone's coming.
Birileri mi geliyor diyor. Ananı sikeyim.
Oh, can't hear me.
Lan çocuğum olsan seni eldivenle bile sevmem lan.
What the hell?
Nesin lan sen? Lan duvar aç lan kapıyı. Aç kapıyı. Lan ezileceğiz.
Grab a hold of yourself, Private.
Lan.
Die.
Ha siktir. Eşhedü en la ilahe illallah.
That's cost bastard. In a trench somewhere.
Seni görmek çok iyiydi. Vallahi sen eşhedü en la Allahu ekber. Aç lan aç. Lan ne yapıyorsun? Lan ilahi okumaya başladım. Arkadaşların ikisi de bana bakıyor. Deist insan eşhedü en la diyor ya.
My people murdered.
So many times. I lost count.
Tipini sikeyim, bu ne lan?
So long since I practiced my English. It's a dying tongue.
Ne yapacaksın? Sikerim seni bana dokunursan.
You? I've seen you before.
Ne zaman gördün lan beni?
I like you. Such a resilient specimen.
Eşcinsel misin oğlum? Beni neden seviyorsun?
With you, I could do great things.
Ne piçlik yapacaksın gene? Siktir. Düşündüğüm şey değil değil mi?
Oh, I like the eyes on this one.
Sikerim seni ona dokunursan.
Oh, you forget totem. I like you.
Aha. Sen dokunma.
Not this one. Somebody broke it already.
Şanslısın lan. İyi ki bok gibi kokuyorsun ha. Ne yapacaksın lan?
Captain,
Dokunursan gebertirim seni.
help me make a choice.
Hayır, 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 hayır.
In your opinion, which one of these two varieties best support my research?
İkisinden birini bana mı seçtireceksin? Hayır. Oğlum neden böyle yapıyorlar ibneler? Hayır ya. Oğlum yaptırma lütfen. Hayır.
I have inadequate room for samples.
Hayır.
Should you decline my appeal, I shall have to put a scalpel to both of them and we'd be here all day.
Hayır. Lütfen.
I make matters simple.
Piç ya.
All you need to do is look to the one you would have me dissect.
Orospu. Lan. Bir dakika. Şimdi bu bize bir yardımı dokunmadı. Hatta ağlıyordu.
Go on, Captain, make a choice for me.
Bu bize yardım etti. Komutanımız bu. Özür dilerim dostum.
Yes, an astute selection.
Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Young, unspoiled, fresh, tender samples, fatty tissues intact.
Ah, yazık olacak, yazık. Hayır.
You will save me, won't you, sir? I know you can do it. Sir!
Hayır. Hayır. Ah.
General Death's Head. Today he's teaching me a lesson. I've seen suffering and death.
Piç.
People maimed and tortured. Thought I'd seen it all.
Çocuğa bir de söz vermiştik lan.
Never seen true cruelty.
Onu koru.
Until now. Count to four. Inhale.
Söz vermiştik bir de çocuğa ya.
Count to four. Exhale.
Sikeceğim seni, bekle.
Al işte, ne yapıyor gene? Beni sikeyim. Alevler yanıyor değil mi? Aha, bir tek bu adam eksikti. Öküze bak. Adam nasıl bir şey ya? Lan sen nasıl bir varlıksın ya?
I'm gonna try something. You'll know what to do.
Yardım yardım et. Aa oğlum hala çocuk orada ya, yazık. Çabuk çıkar. Lan at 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 at. Helal. Siktir. Ona dokunursan seni sikerim. Dokunma demiştim sana. Seni birazdan sikeceğim, bekle. Bekle sen bekle. Beni sikeceğim seni. Aa. Ben sana ne demiştim? Abaza. Sikeyim seni. Ne yapıyor? Bunları mı? Zıpla. Siktir çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Bunlar ölünün tozları mı lan? Neyse başka başka başka. Tamam. Ne, vuralım mı? Vur hadi hep beraber. Ne yapacağız? <laughs> Lan vurarak kırdı lan.
You get the damn window open.
Adam ne lan öyle? Siktir, eliyle çıkardı şimdi. Ozan kelepçenin ne manası kaldı lan? Aha bak bunu sevdim. Hiçbir oyunda böyle bir şey görmedim çünkü. Siktir. Ah. 1 2 haydi. Oh. Siktir lan, yaşayamazsın. Abo. Adam öldü. Vallahi öldü. Ne oldu lan adama? Machine Games. Adamdaki kasa bak kardeş ya. Kendime baktıkça yok ya. Wolfenstein. The New Orders. Aha buldular bizi.
Beynimizde sorun falan mı? Oha, beynimizin içinde bir şey var. Vay canına, o da ne öyle. Oo. <coughs> Bir an adamın tuttuğu şey silah sandım, biliyor musunuz? Eggs mi? Like scrambled eggs. Anlamadım. Ne oldu?
Czekałam na ciebie tak długo.
Burası neresi lan?
Obudził się. Zaufaj mi, mamo. Po prostu twoja córka ma tajemniczą moc.
Lan! Ben neredeyim kadın? Kadın!
Tato!
Ne yapıyorlar lan onlar? Adamların başını Deliler Hastanesi'nde falan mıyız lan biz? Bu ne lan? Ne yapıyorlar? Adamları çağırıyorlar. Adamları bir yere çağırıyorlar. Alıyorlar zorla. Şerefsiz herifler. Sikeceğim seni. Nick Fury çakması. Oha, şu ağlama sesinden gıcık kalsın.
Wszystko się skończy.
İğrenç bir şey.
Zostawię cię teraz przy oknie. W świetle.
Spastik gibi ağlıyor lan, susturun şunu. İğrenç.
Strange sensation.
Adamımız felç falan mı oldu lan?
Trapped in my body.
Felç olduysa nasıl oyuna devam ettireceğiz?
I black out.
Geçici felç diye bir şey var mı lan Mert?
Senses change in the blink of an eye.
<laughs> Var mı?
I'm
Bakın beyler, bence bu adam geçici felç olmuş.
dissipate like a sentinel.
Mert de var dedi. Çok saçma konuştum şu anda ama işte.
Here's what I know. I'm in Poland. A hospital.
Ne?
Oh, an insane asylum.
Hayır, hayatımda hiç geçici felç duymadım.
Nurse.
Oo, müziği çok güzel.
Shrink. Her mother. Some type of pharmacist. They run the place, I reckon.
Bunlar deli, evet, galiba biz deliler hastanesindeyiz.
Sometimes birthdays.
Spastik özürler.
Sometimes Nazis come.
Nazi scum.
Patients in shackles.
Piç herifler.
Death's head's personal candy store. The shrink raises hell on all these signs.
Dead Head hala yaşıyor mu?
Choice, I suppose. I've seen all this. Good folks.
Ha, ben şimdi anladım. Deliler hastanesinden insanları alıyorlar.
I'm getting better.
Onları deney için kullanıyorlar. Sonra onları da asker yapıyorlar. Hani şu büyük gördüğümüz öküzler var ya.
Anya. She takes good care of me.
Ha, bence öyle yapıyorlar.
Takes care of everyone. She holds this place together. Supposed to be married by now, but hasn't happened.
Outlast'taki gibi lan.
Ama Outlast'te onlar kendi kendine oluyordu. Ne oldu?
Wir schließen diese Einrichtung. Ihre Dienste werden nicht länger benötigt.
Aha yine geldi piç. Aha bu sefer şeyleri değişik.
Nicht rührselig zu werden.
Kafaları falan.
Sie haben zufriedenstellende Arbeit geleistet.
Silahları da değişik lan. Ne? Ne istiyorsun?
Weitermachen.
Sikerim seni bir daha sen. Abi şu sese bak ya. Kızın bağırma sesi. Oha öldürdü. Lan al şu bıçağı. Sikerim seni. Dokunma, dokunma. Nazi sürtük. Geberteceğim seni. Öldürdü piç. Öldürdü. Siktim belanı. Naziler de aynen böyle öldürüyor ha. Hiç gördünüz mü bilmiyorum herhangi bir filmde. Hep böyle tam kafasının üzerine sıkıyor. Eğilip. Piç herifler. Sikeceğim. Bekle gel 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 sen gel. Sıra gel hadi beni öldürüyorsa. Hadi hadi siktim belanı. Ah geber. Pislik Nazi scum. Ne? He lan nasıl silahı?
Where'd they take you? Legs are like jelly. Fingers feel numb. Mother of all headaches.
Ho ho silah sevdim.
No one should be made to die like this.
Vaa, sıkayım mı sıkmayayım mı? Arkadaşlar benim acayip bir şekilde uykum geldi. Şu anda saat kaç hemen bakıyorum. Gecenin saat 4'ü. Ne gecenin ki lan, sabahın saat 4'ü oğlum. Benim uykum geldi. Çok affedersiniz. Sizi meraklandıracağız ileriki bölümde ama ne yapalım, uykumuz geldi ya. Son salak sepet video çekmeyelim. Ondan dolayı videoyu sonlandırmak en iyisi. Herkese iyi 3 oyunculu günler. Arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz. Lan görüşürüz. Ha F12 görüşürüz.